Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, işten erken geldim. Şimdi şu köşeyi düzelteceğim mutfağımın. Ondan sonra yemek yapacağım. Zamanım kalırsa da biraz kek falan yapmayı düşünüyorum. Bayağıdır bu aklımda ama fırsat bulup yapamadım. Bunu da çektim. Evet, fırsat bulup yapamadığım için bura böyle kaldı. Şimdi ben buraları güzelce bir toparlayacağım, sileceğim. Şu çiçeklerim de fide. Bunları da dikeceğim. Daha kök salmamışlar. Bu alanı güzelce toparlayacağım. Kabağım bu. Kabağımı sileyim. Böyle. Bunu böyle bıraktım. Çürümedi de bayağıdır oldu yani. Süs kabağı galiba. Böyle. Şurayı bir alayım. Şu kısımları. Bayağıdır aklımda ama bir türlü zaman bulamadım. Toplamak için. Buraya silmek için üst kısımlarını. Zaman olmayınca maalesef ki yetişemiyorum her şeye. Şöyle. Şunu şöyle çevirmeyi düşünüyorum. Şunu şöyle alacağım. Bu letimin şeyi. Burada ne varmış? Oğlumun şuşi kaşıklarına bakar mısınız? Noodle, noodle. Noodle yiyor onlarla oğlum. O yüzden onları aldırdı bana. Şu arkalarını falan sileceğim güzelce şuranın. Evet, buradan hemen ıslatayım. Şu kısımları bakacağım, deneyeceğim. Eğer olursa böyle çevireceğim. Olmazsa tekrar eski haline çevireceğim. Burada prizi kapatıyor. Bu şu şeyi alacağım buradan. Feri'yi kenara koyayım. Evet, burada prizi kapatıyor arkadaşlar. Bu kısımda. Ne yapayım ben burayı? Eski haline mi çevireyim?
Şu boş gözleri sileyim güzel. Priz bana lazım oluyor. O yüzden şöyle koyacağım. Bunun içinde ne varmış? Bozuk paraları oğlum doldurmuş bunun içine. Bunu böyle koyayım. Şöyle. Yer kapladı. Hem de prizi kapattı. O yüzden o prizi de ben kullanıyorum. Şunu da şöyle koyacağım. Evet. Şimdi tekrar eski haline çevireceğim. Sürahimizi koyacağım buraya. Bu süt şişemizi koyacağım buraya. Bu süt için. Ledimizin lambasını koyalım tekrardan. Böyle çekelim. Olmadı silip yerleştireceğim. Bunu buraya koyayım. Oğlum arar çünkü. Sürahi yine böyle koyacağım. Evet. Şeyleri göstereceğim arkadaşlar size. Doğum günümden gelen hediyelerimi. Neredeydi? Burada. Bunu göstereceğim. Ocağın 15'inde benim doğum günüm vardı. Arkadaşım biraz uzakta. O da gelirken bana bunları almış sağ olsun. Şöyle açacağım. Benim böyle şeyleri sevdiğimi bildiği için. Bir de bu ürünlerin satıldığı yerde çalışıyor. Bana almış. Şöyle göstereyim size. Şöyle çıkarayım. Sunumluklar almış bana. Evet bakın. Daha yıkamadım bunları. Bu. Bir tane daha var. Böyle. Sunum. Bir tane daha var ama onun tabağı yok arkadaşlar. Ona ben bir <clears throat> kare tabak ayarlamam gerekiyor sanırsam. Bir de böyle stand gibi. Evet böyle almış. Yakından göstereyim bakın. Tabağı. Şöyle böyle bir servisi. Standıyla beraber yine. Bu da bir tane beyaz bir tabak, kare bir tabak ayarlamam lazım. Bunun içine koymak için. Aslında bende var ama renkli. Bu şekilde bulabilirsem, olmadı düz beyaz bulabilirsem. Şimdi bunları yıkayacağım. Ona göre tekrar yerleştiririm ya da kaldırırım. Şimdi şunları kenara alalım. Ferimizi silelim. Yerine koyalım. Evet. Ferimizi temizleyelim. Bezimizi yıkayıp tekrardan.
Ben o duvar kapanmaz diye düşündüm ama maalesef prizi kapattı. Şöyle pelimizi güzelce silelim. Bu peli kullanıyorum arkadaşlar sık sık. Ben çok memnunum bundan. Hem pişirme açısından hem hazne açısından. Bununla güzel tarifler yapıyorum. Geçen gün mesela şey yapmıştım. Kanat yapmıştım. Güzel pişirdi yani. Evet. Şimdi bu standlarımı da buraya koyacağım. Bunları yıkayacağım. Öyle kaldıracağım. Evet. Bu kabağımızı ne yapalım? Şu lokumluğu bunun üzerine koyalım. Yine eski haline çevirdik. Lokumluğumuzu koyalım böyle. Ağzını kapatalım. Biraz yakınlaştıralım. Aslında mutfağım büyük ama tezgah olarak aygaz bu tarafta olsaymış daha iyi olacakmış bence. O tarafı kullanabilirdim rahat rahat. Şu alan diğer taraf daha uzun olduğu için fazla şey olmuyor. Kabağımızı koyalım buraya yine. Şu çubukları buraya koyayım. Ben çubukları kaldırırım. Ha, bunu da göstereyim. Böyle bir sürahi. Yine şöyle içini göstereyim size. Arkadaşlar böyle. Buna meyve suyu da koyabilirim. Su da koyabilirim. Ayran da koyabilirim. Böyle başlığı. Böyle. Kesesi dolu olsun. Sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine. Ben çok beğendim bunları. Şimdi onları güzelce yıkayıp kaldıracağım. Bir yer yapacağım onlara. Şöyle bir şey var. Onu da koyayım buraya. Böyle bir sepetim var. Buranın aslında da bunun aslında borusu var. Buraya vidalanıyor fakat kiracı olduğumuz için ben kimsenin öyle evini vidalamak istemiyorum. Sonuçta kendi evimiz değil. Kendi evime geçersem bunu oraya kullanırım. Böyle içine çiçekleri koydum. Bu şekilde. Ben böyle şeyleri sevdiğim için kullanıyorum. Bunu şuraya koyayım. Hafta sonları meyve suyu sever koyarım. Bunu kullanırım. Bunlar artık bir yer yapmam lazım. Ya da kullandıkça çıkarmam lazım. Bilmiyorum, bakacağım ona. Şimdi buraları toplayalım arkadaşlar. Bence yemeğe geçelim. Yemek yapalım. Yemekten sonra da kek yapalım. Ya da yemeği koyayım üzerine. Erişte haşlayacağım. Sarımsaklı yapacağım. Bunu Sinoplular çok yapıyor. Eşim de sevdiği için. Ondan yapayım ben. Yanına da bir ıslak kek yapalım. Bence. Devam edelim. Hatta ben şu üzerimi bile değiştirmedim. Ben bir üzerimi üst tarafı değiştireyim, montumu falan. Ondan sonra başlayalım arkadaşlar.
Malzemeler hemen söyleyeyim ben size. 3 adet yumurta. Dolapta değildi yumurtalar. 3 adet yumurta hemen kıracağız burada. Kırdık. Şimdi içerisine bir su bardağı şeker. Bunu güzelce çırpacağız. İçerisine diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bir bardak sıvı yağ, süt, bir adet vanilya, yemek kaşığı kakao. Evet, diğer malzemeleri ekleyelim. 1,5 su bardağı un, elenmiş un, 1,5 pakette kabartma tozu. Önceden yağladığım böyle bir borcamım var. Şimdi bunun içerisine ekleyeceğim. Şöyle. Fırınımı da açmıştım zaten 180 derecede ısınıyor şu an. Evet, böyle böyle vuralım. Fırına gönderelim. Başladım. Şimdi bunu ceviz kıracağım. Sarımsaklı yoğurt yapacağım. Üzerine dökeceğim. En sonunda cevizini dökeceğim. Onu da göstereceğim size. Biraz da şöyle köyden gelen vardı. Bakalım az gelirse tekrar yapayım. Umarım bunun da şarjı vardır. Evet, bu kadar yeter. Çok da küçültmeye gerek yok. Bence bu yeter çeksin. Biraz da kekimizi süslemek için kullanalım. Kıralım. Yapalım. Bunu biraz ince yapacağım. Kalınlığını. Arkadaşlar kekimiz pişti. Bunu burada soğumaya bırakacağım. Bu soğurken de akşam yemeğini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, çekiyor sanıyorum, çekmiyormuş. Ben kendi kendime konuşuyorum. Sarımsak koydum içerisine bunun. Yoğurt koydum. Şimdi su karıştırmayacağım. Böyle bırakacağım kenara. Böyle beklesin bu. Özleşsin sarımsağıyla. Yiyeceğim zaman koyacağım eriştenin içine. Sosunu hazırlayalım arkadaşlar. 3 yemek kaşığı kakao. 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı da süt ekleyeceğiz buna.
Güzel bir karıştıralım. Aygazının üzerine alalım bunu. Götürüp bırakayım. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi keselim şöyle güzelce. Eşit şekilde. Soğudu zaten biraz. Bu sosumuzu da dökelim üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Allah Ekber. Sosumuzu da dökelim. Bunu dinlenmeye bırakalım. Ondan sonra yemeğimize başlarız. Şimdi üzerine nane, kırmızı pul biber yaktım. Böyle koydum. Üzerine de ceviz serpeceğim. Böyle cevizli. Evet bakın. Bu kesme erişte arkadaşlar, kesilmiş. Onu güzelce makarna gibi suda haşladım. Üzerine de yoğurt, sarımsaklı yoğurt yaptım. Nane, pul biberi yaktım güzelce. En sonunda cevizi ekledim. Böyle. Bu da ıslak kekimiz. Islak kekimiz biraz bekleyecek. Yemekten sonra artık son halinde göstereceğim ben size. Kekimiz sosunu çekti şimdi. Yemekler yendi. Çayı demledim. Şimdi buradan servis tabağıma alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yakından da göstereyim size, bakın. Çok güzel duruyor. Şöyle içine de göstereyim arkadaşlar. Gözüküyor sanırsam. Şöyle güzel olmuş bence. Evet, çaylarımızı dolduralım, gidelim oraya. Evet, aldım gidiyorum içeri dökmeden. Soframız yerde. Oğluş oynuyor. Böyle ortaya koyacağım. Senin çayın var mı Kenan? Biz aldık. Kekimizi de koyduk böyle. Soframı zaten kaldırmamıştım. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimiz de böyleydi. Burada videomu sonlandırıyorum. Başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.